İlk düdüğünü çalmak üzere kalecilerden de onayı aldı. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Ben Alp Özgen, hepinize keyifli seyirler diliyorum. Takım halinde topun gerisine geçti Kepez savunması. Şimdi harika bir pas. Harika bir pas ama Van de Streek kontrol edemedi. Larsson, Assombalonga döndü, terste büyük boşluk attı oraya. Antalyaspor tehlikeli geliyor. Ceza sahası içi. Şut pozisyonu, kaleci mükemmel çıkarttı. Van de Streek, atak devam edecek. Daha etkili kullandığı ayak sol ayağı Holtmann'ın, her iki ayağını da kullanabilen bir isim ama burada ortası isabetli değil. Assombalonga Bytyqi'yi topla böyle buluşturdu. Bytyqi. Yılmaz. Bilal. Bilal'den enfes bir pas. Ceza sahası içi Kepez tehlikesi. Sıfıra indi Yılmaz, çevirdi kaleci. İkinci pozisyon uzaklaştıran savunma Antalya'da. Gelişine bir vuruş. Dışarıya gidiyor. Bahadır. Bahadır sol kanada doğru açıldı top. Şimdi aldı. Orada Bytyqi girdi içeriye. Bytyqi çizgide. Bytyqi çevirdi arkaya. Holtmann! Perdeyi açıyor Holtmann. 11. dakikada Antalyaspor 1-0 öne geçiyor. Nuri Şahin'in takımı 1-0 önde. İşte gol. İlk düdükten bu yana çok etkili Bytyqi. Topun dibine nefis girdi burada. Holtmann da uzak direğe ayağını çok iyi kapattı ve kırmızı beyazlıları Antalyaspor'u 1-0 öne geçirdi. Atağa destek Muhammed Ali, ceza sahasında Muhammed Ali çevirdi içeriye Muhammed Ali. Kimseyi topla buluşturamadı Muhammed Ali. Yılmaz açtı, ayağından gidiyor. Yılmaz. Yılmaz taşıdı topu. Yılmaz ceza sahasına girdi. Çevirdi içeriye Yılmaz. Kaleci Ataberk. Çizgide Bytyqi var. Attı ona Bytyqi. Birebirleri sever. Geçti rakibini Bytyqi. Çekti. Baktı içeriye Bytyqi. Top hala onda. Kaleye baktı Bytyqi, savunma. Atak devam edecek Bünyamin'le. İçeride 4 arkadaşı var Bünyamin. Bünyamin nefis geçti Bünyamin. Çevirdi ön direğe. Orada kritik müdahale kaptan Deniz'den. Yine Serkan'da kaldı. Serkan şimdi sağ kanada enfes bir pas verdi. Tehlikeli geliyor Yılmaz. Yılmaz aldı. Ozan kendisini gösterdi. Yılmaz açıdar. Yılmaz vurdu, kaleciden döndü. Ataberk. İkinci kurtarışını yaptı Ataberk. Yılmaz yine aldı. Yılmaz. Yılmaz gitmeye çalışıyor. Ceza sahası dışından bir plase. Direkt dibinden dışarıya.
Etkili geldi. Kepez Spor beraberlik golüne yaklaştı Ali Berke ile. Çok klas bir plase köşeye, direkt dibine bakın. Ali Berke harika vuruyor. Sadece izleyebildi kaleci Ataberk. Top az farkla dışarıya gitti. Şimdi aldı Bytyqi. Kaluçinski'nin koşusu var. Bytyqi çekti. Bytyqi sağda büyük bir boşluk. Oraya pas ve kaleci. İkinci pozisyon Van de Streek. Van de Streek farkı ikiye çıkartıyor. Önce kendisi vurdu. Kaleci Mehmet'ten döndü. Aynı köşeye tamamladı Van de Streek. Fark ikiye çıkıyor. İşte Bytyqi bütün savunmanın dengesini bozdu. Ardından en doğru adama, boş adama pasını aktardı. Bahadır giremedi araya Ali Berke. Ali Berke bıraktı sol kanada Yılmaz'a. Son bir şans Kepez için. Yılmaz yaptı ortayı. Kafa gol! Farkı bire indiriyor Kepez. Çok iyi bir orta Yılmaz'dan. Çağdaş Çavuş böyle seviniyor gole. Farkı bire indiriyor Kepez Spor. İşte bu orta. Ozan geldi köşeye. Çok klas bir kafa golü atıyor. Harika bir kafa golü Ozan'dan. İkinci yarıya Antalyaspor başlıyor. Keyifli seyirler. Mehmet. Yeniden Mehmet'e. Mustafa orada. Mustafa açıldı top. Mustafa uzaklaştıramadı. Şimdi Muhammed Ali çizgiye indi. Muhammed Ali verdi pasını. Yılmaz baktı içeriye. Yılmaz çizgiden çevirdi. Arkada savunma, Antalya savunması. Atak devam edecek. Sert bir şut denemesi. Ne sert gitti top. Hızlı gitti ne de isabetli oldu Bilal'in vuruşu. Rahatlamak istiyor Antalyaspor. Safuri topun gerisinde. Safuri yaptı ortayı. Bahadır vurdu kafayı. Top dışarı gidiyor, bir korner daha. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Antalyaspor. Ali Berke. Ozan'a doğru. Bahadır vurdu. Şimdi Ozan şut açısı bulabilir mi? Aldı orada Ozan. Ozan yıktı geçti rakibini. Devam dedi hakem. Şut açısı aradı Yılmaz. Yılmaz baktı kaleye. Yılmaz şimdi topuk pası. Serkan çevirdi yerden son anda. Son anda yatarak müdahale. Bahadır girdi araya, korner. Etkili geldi Kepez Spor.
Bastı frene, döndü geriye. Kaluzinski nefis geçti. Larsson düzeltiyorum, verdi pasını Assombalonga. Assombalonga çekti. Yerde kaldı. Karar faul. Sarı kart çıkacak. Maçın hakemi kartını çıkarttı. İkinci sarı kırmızı. 10 kişi kalıyor Kepez Spor. Assombalonga burada Serkan faulü yapan isim yardıma geldi stoperlerin tandemine ki hani doğrudan kırmızı da çıkabilirmiş bu arada bu pozisyona. Oo, çok kötü basmış, umarız bir sakatlığı yoktur Assombalonga'nın hemen. Cepheden gören bir pozisyon kaleyi Safuri bıraktı. Larsson geldi. Larsson! Mükemmel bir gol! Harika bir gol Larsson! Örümcek ağlarını aldı Larsson. Nefis bir serbest vuruş golü, frikik golü Larsson'dan. Hem üçüncü golü kalelerinde gördüler. İşte bakın. Barajın üstünden harika aşırttı Larsson ve kaleci Mehmet'i mağlup etti. Enfes bir gol. Safuri. Assombalonga'nın koşusu. Assombalonga! Tek de vurdu Assombalonga. İyice rahatlıyor artık Antalyaspor. 4-1. Kapadığı köşeden topu ağlarında görüyor. Kupa golcüsü Antalyaspor'un kupada 3. golünü attı. 2 gol Ordu Spor ağlarına göndermişti bir önceki turda. Bir gol de bu maçta. Şimdi bir kafa ceza sahasında kaleci çıktı. Yumrukladı, çift yumruk kaleci Mehmet'ten. Savunma arkasına Ahmet sarktı. Ahmet Açıdar. Ahmet vurdu, kaleci Ataberk. Abdurrahman geldi atağa desteğe. Ahmet üstüne gitti rakibinin. Ahmet ceza sahasına girdi, topa müdahale. Maçın hakemi pozisyona yakın, topa müdahale dedi Safuri. Safuri Assombalonga'ya pası isabetli değil. Nuri Şahin'i 2'dir. Memnun etmiyor bu paslar. İşte burada az önce oyuna giren Mevlüt topa bu müdahaleyi yaptı. Şimdi orta içeriye, ceza sahası. Tehlike, Antalya tehlikesi. Assombalonga! Dublesini yaptı. Kupada dördüncü golü. 2 gol bir önceki turda Ordu Spor'a, 2 gol de Kepez Spor'a. Kupa golcüsü gollerine devam ediyor.
Üçüncü lig temsilcisi Kepez Spor karşısında Antalyaspor. Kepez Spor aslında hem ilk yarı itibariyle hem de kırmızı kart gördüğü bölüme kadar ikinci yarı itibariyle iyi mücadele ediyordu. Kafa kafaya mücadele ediyordu Antalyaspor'la ama 10 kişi kaldıktan sonra oyun disiplininden de koptular. Emre uzun aldı. Terse baktı Emre. Harika bir pas ters kanada Emre'den. Şimdi tek top. Ceza sahası. Bahadır! 6. gol. Kaptan da çıktı öne. Golünü attı. 6-1. İyice dağıldı Kepez Spor. Fark 5'e çıkıyor. Farka gidiyor, farka koşuyor Antalyaspor. İşte burada çok iyi bir pas Bahadır'a. Bahadır harika vuruyor. Yerden sert bir gol vuruşu. Son düdük geldi. Antalyaspor 6-1 kazanıyor mücadeleyi ve kupada tur atlayan taraf oluyor.